Merhaba arkadaşlar. Şimdi tavuklu mantar yemeği hazırlayacağım. Önce soğanlarımı şöyle ay şeklinde doğrayıp ikiye böldüm. Tencereme yağımı koyuyorum. Hemen altını açıyorum. Yağım biraz ısındığı zaman soğanlarımı ekliyorum. Arkasından sarımsaklarımı da ekledim. Soğanlarım biraz kavrulduğu zaman hemen havuçlarımı ekliyorum. Kavrulma ateşlerini büyük gözde yapıyorum. Hepsi biraz kavrulduğu zaman ocağın altını kısarak orta göze alacağım arkadaşlar. Havucun kavrulması önemli. Havuç kavrulduğu zaman vitaminlerini yağa geçiriyor. Şimdi ince ince doğradığım tavuk göğsü etimi de ekliyorum. Birlikte biraz kavrulmalarına izin veriyorum. Tavuk etlerim rengi beyazlaşıncaya kadar kavrulması yeterli arkadaşlar. Hepsinin kavurma işlemi tam. Şimdi mantarlarımı ekleyebilirim. Kavrulma işlemine devam ediyorum. Şimdi bir küçük göze alıyorum. Mantarlar suyunu salmaya başladı. Bakıyorum. İçinde kalacak olan su miktarı arkadaşlar tamamen size bağlı. İsterseniz böyle ağzı açık bırakıp altını da biraz açıp suyunu tamamen çektirebilirsiniz. Ama ben şöyle birazcık da e, dibinde su kalsın istiyorum. Şöyle bir ağzı açık beş dakika pişirip Altını kapatacağım. Sunum aşamasında tekrar görüşürüz. Bu arada videomu seyrettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Bakın bir yandan da suyunu hemen çekmeye başlıyor. Altını kapatıyorum. Yemeğimi biraz demlenmeye bırakıyorum. Evet, yemeğim hazır. Siz evde biraz daha demlenmesine izin verebilirsiniz. Ben tabağıma biraz koyarak servis yapmak istiyorum sizlere. Üzerine ince kesilmiş maydanozları serpiştirerek servis yapabilirsiniz. İçindeki su oranı tamamen isteğe bağlı. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bildirim zilini açmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.